Merhaba, ben Ekrem.
Tamamlar.
Bugün sizlere ne tanıtıyoruz babacığım?
Pedikür menü set.
Hı?
Manikür benim seti.
Manikür pedikür setlerimizi tanıtacağız. Ee, Üç farklı boy, üçü de aynı ürün. Ee, Ayrı ayrı video çekip sizin canınızı sıkmak istemedik. Her ürünün altında incelemesini tek bir kalemde görebilirsiniz.
Hadi tanıtımıza geçelim.
Geçelim.
Arkadaşlar da birleşebiliyor.
Ne oluyor?
Birleşebiliyor.
Hiç zannetmiyorum babacığım.
Birleşiyor mu?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
E, manikür pedikür setlerimiz var. E, taşınabilir bunların hepsi. Üçü de farklı boylarda. Mantık olarak aslında yaptıkları şeyler aynı. Hemen açılışımıza geçelim.
Oo baby.
Oh baby. Arkadaşlar ben bunların isimlerini inanın çok bildiğim e, şeyler değil. Hani bir tırnak makası.
Koca.
Şş, evet kocaman. E, kü- küçük bir tırnak makası var.
Bu da küçük.
O şu. Bu e, böyle yan tırnakları kesmek için bir tırnak makası. Bu e, kalın tırnakları veya parmağınızın kenarına e, pedikür sırasında ayağınızın kenarına batmış tırnakları kesmek için.
Makas.
Bu makas e, gene pedikürde kullanılıyor diye biliyorum. E, başıma geldiği için birkaç <laughs> kere bu deneyimi yaşadım. Şunlar muhtemelen gene hani ölü tırnak ayırma gibi şeyler. Bir cımbızımız var, törpümüz var. Bu da herhalde gene batık çıkarmak için. Ee, iyi ki de bilmiyormuşum ne olduklarını bu arada. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on parçalık bir setimiz var. Kutusu çok şık, kapanabiliyor, sallantıda vesaire açılmıyor kutu. Bu büyük boy olan ürünümüz.
Bu da az büyük olan ürün.
Evet, bu da az büyük olan ürünümüz. Bakalım bunda neler var. Ee, gene iki tane tırnak makası, bir küçük makas, gene yan kesecek makas. Törpümüz var, cımbızımız var. Ölü etler ve batıklar için gene parçalar var.
Baba, annem beni törpülemişti.
Efendim babacığım? Seni mi törpüledi? Tırnaklarını törpülemiş olmasın?
Törpüle törpüledi.
Vay arkadaş, benim oğlumu törpülemişler. Arkadaşlar bu da iki, dört, altı, sekiz, dokuz parça bir ürün. Küçüğünü alabilir miyiz Uras Bey? Teşekkür ederiz efendim. Küçüğü de çok şık. Şöyle gösterelim. Derisi falan çok yumuşak.
Açalım.
Evet, açalım. Küçüğünde de e, bir tırnak makası var küçük, bir makas var. Bir yan tırnakları kesmek için bir makas var. Törpümüz var, cımbız var. İşte ölü etler için bir alet, bir de batıklar için bir alet var. E, ürünlerimiz gayet keskin.
Hani kağıt vesaire bir şeyler kestik. Kalın kağıt kestik. Çantanız için, yanınızda taşımak için şu boy veya şu boy çok ideal. Bu boy belki büyük gelebilir ama hani bir bayan çantası için de çok büyük bir boy değil. Bu ürünlere burada nokta com güvencesiyle
İstediğin W W W W sahip olabilirsiniz.
istediğim burada nokta com adresinden kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve de takip etmeyi unutmayın. Lütfen.
Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.